Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Daha önce söylediğim gibi farklı bir konulardan bahsediyorum. Serbestiyet diye başlığımız vardı. Buradaki serbestiyen kastım farklı konulardan bahsetmek, dini bir konu değil, şahsi görüşlerimi belirteceğimi söylemiştim ve burada da isteyen bu görüşlere katılabilir, katılmayabilir. Bugün ne e, konuyu bahsetmeyi düşünüyorum? Evlilik ve herkes evlenmeli mi? Herkes evlendirilmeli mi konusunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Allah-u Teala bütün varlıkları tek bir canlıdan, tek bir hücreden, tek bir cinsten yaratmıştır. Bitkiler de hayvanlar dahildir. İnsanı da bir tek cins olarak, bir tek nefis olarak, Kur'an'da nefis olarak, nefisten iki farklı varlık olarak yaratmıştır. Yani birbirine aynısı olan ama küçük farklılıkları olan, birbirini tamamlayan, biri eksi var ol, biri olmayınca diğeri yarım olan varlıklardır. Yani Allah-u Teala insanı erkek ve dişi olarak yaratmıştır. Diğer varlıkları da bitkiler de dahil olmak üzere hepsini de aynı şekilde erkek ve dişi olarak yaratmıştır. İnsan neslinin, bitki neslinin, hayvan neslinin devam edebilmesi için Allah-u Teala'nın koyduğu ilahi kanun, kural budur. Ve insanlar birbirinin e, benzeri de olsa kadın erkek olarak e, farklılıklar da var, benzerlikler de var. Ama ne tek başına kadın e, tamdır, ne de erkek kendi tek başına tamdır. Kadın da e, kadını tamamlayan erkektir, erkeği tamamlayan kadındır. E, ve onlar birbirinin tamamlayıcısı, mütemmimidir. Türkçemizde ne demişlerdi? Bir elmanın iki yarısı gibi. Yani ersi bir bütün ama tek başına bütün değil. Şöyle ayrı bir şekildeler. E, bu elmanın bir yarısı, bu da bir yarısı. Bu şekilde devam etmektedir. Yani tek başına kadınların ya da tek başına erkeklerin e, bütün insanlığı temsil edip bütün her şeye yüklenmesi, götürmesi, mutlu mesut olması mümkün değildir. Zaten üremesi de mümkün değildir. İlk insandan beri nedir? En değerli, en kıymetli, e, en kutsal müessese, en kutsal kurum ailedir. Ve aileyi de sağlayan, bunun başlangıcı olan nedir? Evliliktir. Ve her bu evlilik nasıl olmakta? Bildiğiniz gibi her ülkeye, bölgeye, kültüre, dine, coğrafyaya, iklime göre ve tarihe göre, teknolojik gelişmelere göre değişiklikler arz etmektedir. Ve böyle bir prosedür uygulanmaktadır. Yani farklı farklı uygulanmaktadır. Kimi kurumlarda kim ne yapılır? Önceki tanışmalar, nişanlar, e, nişan öncesi bir takım hazırlıklar, nişan dönemi ve bu dönemin sonunda düğün ve nikahın o yapılması, sonra düğünün yapılması, sonra evliliğe geçilmesi veya bazı bölgelerde nişan diye bir şeyin olmayıp bölge, ülke, kültür olarak direkt tanışma, e, sonra kafalar uyarsa e, nikah, e, küçük bir merasim e, gibi şeklinde devam etmektedir.
Tabii evlenmenin, yani biz bunları yargılayacak değiliz şu an. Ona da girecek değiliz. Yani e, merasimler doğru mu yanlış mı, ne kadar doğru ne kadar yanlış ona girmiyorum. Evlenmenin bir yaşı yoktur. Yani ama çocuk gelin, çocuk damat olmamak şartıyla. Bu yok. Dinimizde de yok. Bu ayetten de örnek verilemez. Ee, bazen işte dedelerimizin, nenelerimizin, geçmişteki Cumhuriyet'in ilk yarında yaşayan insanların ve daha öncekilerin e, hikayelerini duyarız. İşte on iki on üç yaşında evlendirilmiş olan e, kız çocuklarından, yani nenelerimizden, nenelerimizin annelerinden, nenelerinden bahsedilir. E, hani neden diyorum? Peygamberimizin işte Hazreti Ayşe ile evliliğine bir ton laf edilir. Sanki e, bizim dedelerimiz, nenelerimizin de evliliklerine hiç bahsedilmez. E, bu doğrudur, yanlıştır, o ayrı bir mevzu da. E, çocuk gelin, çocuk e, damat asla olmamalı. Bu e, dinen de tasvip edilen bir şey değildir. E, insani olarak da kanunen de tasvip ed-, kanunen de serbest, yasak olan bir durumdur. Ve hani evliliğin erkenliği, geçliği şuna göredir. Her insanın e, şartları, durumu, evliliğe hazırlığı, bu konuyla ilgili yapması gereken işi farklıdır. Bundan dolayıdır ki evliliğe geç kaldı, erken kaldı tam denemez. Yani efendim adam bu yaşa gelmiş, artık o işten geçmiştir, o evlilik olmaz. E, tabii ne dedik? Çocuk olmamak şartıyla. Yani her dönem, her yaş insanlar hazır hissettiğinde, uygun eş bulduğunda kadın ya da erkek evlenir, evlendirilmesi gerekir. <clears throat> Lafı uzatmıyorum. Ülkemizde genellikle bildiğiniz gibi üç şekilde evlendirme, evlendirilme vardır. Ve bu genellikle tanışma, tavsiye ve görücü usulüdür. Tanışma bildiğiniz gibi e, şu an en yaygın olan, en sekülerinden, en dindar ailelere kadar tan, e, yaygın olan bir evlilik şeklidir. Yani gençler üniversitede, iş hayatında, mahallesinde, sosyal e, medyada tanışmakta, görüşmekte, e, birbiriyle e, sürekli işte kafede, dışarıda şu, e, konuşarak, tanışarak birbirinin huyunu, suyunu öğrenmekte. E, ve bu bunlar birbirlerinin e, iyice tanımaktadırlar. Ve e, bu bir şekilde bu şekilde evlilikler olmaktadır ve bu evliliklerde tabii ki e, gençler zaten böyle olan gençler e, belli bir yaşın üstünde, yani yirmi üçün yirmi beşin üstünde oldukları için e, bu evlilikler gerçekleşirken ailelerinden e, ailelerinin sözüne, e, tavsiyesine gerek kalmamaktadır. Artık onlar bireysel, bağımsız hareket edebilmekte. Aileye düşen sadece evlilikteki bir takım merasimleri, törenleri, adetleri yerine getirmek düşmektedir. Kız ya da erkek olsun. E, bu yaygındır. E, Bu burada tabii e, diğer tavsiye usulünde ise e, en geçmişten günümüze yaygın olan ise e, kişilerin e, akrabası, dostu, arkadaşı, samimi insanların her iki tarafı birbirine uygun görüp e, tavsiyede bulunmasıdır. Nedir? Mesela bir kimse, bir arkadaş, bir dost, bir akraba der ki senin oğluna şu kız münasiptir. Gidip onu isteyin. İşte özellikleri şudur. Senin oğlunda huyları budur. Bunlar birbiriyle geçinirler. Bu bunlar huyu, huyları, suları işte şu, şu şekilde uygunluk vardır. Bu aile de size uygun bir ailedir. Geçinebileceğiniz, dünürlük yapabileceğiniz bir ailedir. Bu yüzden siz bunu bir tavsiyede bulunur. Bu samimane tavsiyeler genellikle e, isabetli olur. Ha, bu aileler birbirini tanıyordu. Yani o iki aile birbirini tanıyor da olabilir. Küçük köy ve kasabadadır ama böyle bir şey akıllarından geçmemektedir. E, farklı köy ve kasabalarda ya da şehirlerde e, ya da aynı şehirde olup birbirini tanımadıkları halde o ortak akraba, ortak dost, ortak arkadaş sebebiyle de görüşüyor olabilir. Bu normal bir durumdur. Görücü usulü ise geçmişte çok yaygın olan, günümüzde de hala devam eden usuldür. Yani evlenecek gençlerin birbirini görmeden, tanımadan, bilmeden evlenmesidir. Nasıldır? Özellikle de e, çocuğunu evlendirmek, özellikle oğlunu evlendirmek isteyen aileler e, birçok gittikleri yerlerde dünürlükler red almakta, kız e, oğlunu evlendirememekte. E, evlendirmemesinin bazı sıkıntıları olabilir. Yani bedensel bir küçük bir engel gibi bir takım sıkıntılar olabilir. E, veya bulunduğu hani e, bugün günlerde en yaygın olan şey nedir? Biz e, köye kız vermeyiz veya aynı köyde olmasına rağmen kızım köyde kalacaksa sizin oğlunuzda kız yok gibi bir şeyler olabilmektedir. Bundan dolayıdır ki e, bu insanlar e, oğullar bekar kalmasın, yani bunun neyi eksik gibisinden doğu illerimize gitmekte, orada birisinin aracılığıyla e, ve orada hiç ailelerin kültürleri, gelenekleri uymadığı, hatta dilini bile uymadıkları halde oradan evlendirilmektedir. Burada evlenecek kız ve erkek ya hiç görmüyor birbirini evlenene kadar ya da işte o orada bir sefer görüp görüşüyor, başka arkası gelmiyor. Ee, hatta birçok insan nedir? Ee, geldiğinde ailesinde Türkçe bilmiyor kızcağız. E, zaman içinde öğreniyor. Tabii ilginç olan nedir? Yani bunlar iyidir kötüdür demiyoruz. İlginç olan şu, e, boşanma oranlarına günümüzde maalesef boşanma oranları çok yaygınlaştı, rutin hale geldi. Eskiden, hani biz eski deriz de niye göre eski, niye göre yeni diyelim. E, Bu çevresel olarak bizim çevremizde en azından seksenli doksanlı yıllarda, hatta iki binlerin başında bile biri boşandığı zaman au ne oldu, böyle biri boşanmış, vay anasını ne oldu ki, bunun başka bir çaresi yok muydu gibi büyük bir tepki, hayret uyandırırken günümüzde gayet sıradan bir işmiş gibi rutin hale gelmiştir. Ve istatistikler şunu göstermektedir. Kendileri bilerek, tanışarak, uzun yıllar birbirinin huylarını, sularını bildikleri, iyice öğrendikleri, yedikleri, içtikleri, üniversiteyi beraber okudukları, gezdikleri yıllarca bir üniversite düşün, dört, en az dört beş yıl gezdikleri halde e, evliliklerini severek, isteyerek, aşık olarak evlendikleri halde sürdürememekte e, ve boşanmayla sonuçmakta, e, sonuçlanmaktadır. Ve bu, bu oran diğerlerine göre daha fazladır. Görücü ve tavsiye usulünde ise boşanma oranı ona göre daha düşüktür. İstatistikler diyor. Ben demiyorum. Ben böyle bir iddiada bulunmuyorum. E, niye böyledir? Peki bu görücü ve bu, e, tavsiye usulünde boşanma daha düşükken bu aileler diğerlerine göre daha mesut, daha mutlu, daha huzurlu olduğu için mi böyle devam ediyor? Hayır. Kesinlikle hayır. E, burada ne yapıyor? En azından görücü usulü çoğunluğu ailelerde gördüğümüz şudur. Kız evden çıktıktan itibaren artık o onun baba kapısı kapanmakta, geri dönüşü olmamaktadır. E, ve geri dönüş yolu ona kapanmıştır. Bundan dolayı eğer boşanmaya kalkarsa, geri aile evine, baba evine dönmeye kalkarsa bazı çok yüksek miktarda maalesef e, baba e, evi kapandığı için boşanmaya kalkarsa bunun bazıları namus meselesi yapmakta. Bundan dolayı da kadın adamın zulmüne, haksızlığına, mutluluğa, mutlu olmamasına, e, şiddetine sabır göstermek zorunda kalıyor. E, bazen o kadar e, sabredemiyor artık, hatta aşıyor ki çocuk, e, sık sık haberlerde bazen duyarız. İşte iki çocuğuyla bir çocuğuyla baraja atladı, denize atladı, işte ilaç içti, zehir içti, çocuklarıyla beraber öldü gibi e, mevzular görür, görürsünüz ve o cenaze defnedilir, mevzu kapanır. Aynı şey tavsiye edilenlerde de e, boşanma oranı olabilmektedir. E, gayet normaldir. E, hangi açıdan normaldir? Çünkü e, o sizi iki tarafı tanıyıp bilen insan e, bunlar birbirine uyum sağlar dedikleri halde uyum sağlayamayabilir. El iyisi diye bir tabir vardır. Yani o kız, evet, tavsiye edilen kız e, çok iyi, e, çok uyumlu, geçimli bilindiği halde, öyle olduğu halde, topluma karşı, çevresinde karşı çok sevildiği, sayıldığı halde evlendiği aileyle geçinemeyebilir, orada inat edebilir, e, huysuzluk çıkarabilir. Yani onlara dışarıdaki hoşgörüsünü, iyi yüzünü değil, tam tersi gül değil diken tarafını gösterebilir.
E, veya tam tersi erkek aynı şeyi yapabilir. Yani dışarıda el iyisi olan, e, gayet uyumlu, sevimli, yardımsever olduğu halde, <clears throat> hoşgörülü olduğu halde eşine karşı hoşgörülü değil, kaba saba, sert, e, inatçı, kırıcı olabilir. E, ve bunlarda da ma- maalesef boşanma olabilir, gayet normal. Peki hangi tür evliliklerde bu tür şeyler karşılaşıyor? Birincisi, her iki taraf, kız ya da erkek, sakin, kibar, e, uyumlu, geçimli ise bu ailelerde pek e, problem çıkmaz. Eğer her iki tarafta, yani kız ve erkek öfkeli, asabi, e, sabırsız, inatçı ve benzeri huyları varsa her iki tarafında bu evlilikte yürümez. Çünkü e, her iki tarafta öfkeli olunca patlama olur, kavga olur, dövüş olur. Bunun e, diğeri, erkek asabi, öfkeli, inatçı, sabırsız olursa, kadın ise sakin, uyumlu, geçimli bir insan e, tercihe sakin bir insansa bu evlilik yürüyebilir. Yani kadın alttan alır, erkek bağırır, çağırır, öfkelenir, sabırsızlık eder, hödüklük eder ama kadın bunlara sabredebilir, katlanabilir, onun huysuzluklarını affedebilir, damarına basmaya, basmayabilir ve bu evlilik bu şekilde yürür. Ama kadın burada ezilir ve mutsuz olur ya da yeter bu kadar deyip boşanabilir. Tersi olursa kadın öfkeli, asabi, inatçı, sabırsız e, ve benzeri durum böyle bir şekilde geçimsiz olursa, kad- erkek ise uyumlu, sakin e, insan ise buna katlanabilir zaman içinde ama gün gelir e, artık o da yeter diyebilir. Yani kadın kadar sabredemez. O ona ağır gelir. Erkeğe ağır gelir e, ve bu da e, maalesef e, boşanmayla sonuçlanır. Geçmişte e, ya da ne oluyor? Geçmişte bu sık görülen bir şeydi. Her iki taraf birbirinin hayatını birbirine zindan etmekte. Ya da e, işte adam öfkeli, kadın hayatı zindan olmakta. E, kadın öfkeli, adamın hayatı zindan, o sabrediyor ama hayatları zindan olmaktadır. Şimdi mevzuyu çok belki uzatıyoruz ama günümüzdeki bu boşanmalardan sonra şunu diyeceğim. E, herkes evlenmeli mi? Herkesi evlendirmeli mi? Yani herkes evlenmek zorunda mı? Ee, evet ihtiyacı var, doğa, galiba doğası gereği evlenmesi ama e, bu müessese bu kadar basit mı olmalı? Devlet ne yapıyor? Sağlık problemleri çıkmasın, doğacak çocuklarda sağlık problemleri olmasın, kan uyuşmaz, şunu bunu diye sağlık raporu aldırıyor. Gayet güzel, yerinde bir karar. Ama e, şundan hala yoksunuz. Devlet psikolojik raporu şartını koşmalı evlilik hayatı için. E, ne gibi? Mesela kişiler henüz evliliğe hazır değilse, e, bu olgunluğa erişemiyorsa, aile, aile sorumluluğunu kaldıramayacak olanlar varsa, kendini bir şey sanan, şımarık, şımartılmış, hoyrat, kaba, zalim, e, gör, görgüsüz, güçsüzü ezen, güçlüye gelince tapan, e, karşısındakine değer vermeyen, kadınları insan bile saymayan, kendini kral sanan, e, böyle ukala, kendini beğenmiş, asla hatasını, kusurunu kabul etmeyen, aslında affedersin bir halt olmadığı halde kendini böyle göklerde bir şey zanneden insanlara e, evlilik evlendirilmemeli. Bu evlilik izni psikolojik olarak verilmemeli. E, karşısına saygısı, sevgisi olmayacak bu hoyratlara, bu evliliği kaldıramayacak olanlara verilmemelidir. Verilirse ne olur ki? Zaten böyle bir şey yok. Şimdi zaten veriliyor. İşte bunlar evlendirilirse ne oluyor? Kadına şiddet, hatta cinayete kadar gitmektedir. Ee, ve bu yüzden ailelere büyük görev düşüyor. Ee, çevre insanlar buna ya olacak herkesin ailesi odan bekar kalsın hakkıdır falan der ama maalesef sonuçlar kötü olmaktadır. Bu kadın şiddet ve e, cinayet meselesi, e, boşanma durumunu orada ayrıca bir anlatmayı, yani fikrimi, görüşümü söylemeyi düşünüyorum. Yani herkes evlendirilmemeli. E, bazı insanlar maalesef hayatı bekar olmalı, yoksa karşısındakinin hayatını zindan etmekte, bu e, sorumluluğu kaldıramamakta. Bunu henüz onun bünyesi buna uygun değil. Yani bedenen bünye değil, zihnen e, bünye uygun değildir. E, hoşça kalın. Yeni başka konularda görüşmek üzere.